Ne bu? Orta. Yayında. Şarkıyı bilelim değil mi biz? Şarkıyı bilelim değil mi? Tamam, sakin. Oha! Aa, yar sevdalım. Bunu bilmiyordum. Bunu bilemeyiz abi, geç.
Yanımda kim olacak?
Kanka bunun güzelini bulalım. Biz bunları bilmeyiz ya.
Gönlümü çeldi edası hoş sedası.
Biz burayı bilmeyiz baba. iki binler falan yok mu ya?
Biraz sen sen İstanbul seversin, sen beni seversen.
İstanbul.
Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim.
Eteği belinde bu. Eteği belinde. Yar beline beline tanınamam. Bence bu.
Ya bir Hicazkar.
Bu Feveran'dır. Feveran değildir. Pastır. Bilmiyorum ben bunu vallahi. Bunu ben bilmiyorum. Ne bu? Ben bilmiyorum bunu vallahi. Ne, ateş böceği miymiş? Allah Allah. Bilen var mı? <laughs> Nereden bildiniz o?
Aramıyorum yiğitlikten sen.
Yok yok yok.
Defa bu kadar sevdim.
Aman. Bunun vallahi adını bilmiyorum. Nara mı bu? Adını bilmiyorum.
Ay o hilal kaşlara, o süzme
Dudaklara öp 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 doyamadım.
Aa, hop hop hadi gel hop parti parti manifesto.
Aşkım, neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde
Tamam, bunu neredesin aşkım zaten karıştırmazsınız yani, bunu da her türlü bilirsin.
Her gelene yakamı kaptı.
Ağlar mıyım ağlamam mı bu? Paşa paşa mıymış? Allah Allah. Ben tek oynayacağım. Sizden kopya almayacağım. Şarkıyı bil. Kolay amına.
Gelmedin bana geri.
Aa,
Takvim
takvimde yal bitti takvim. <laughs>
Ancak filmlerde
Unuttun mu beni?
Aşkı hep sende takılıyor.
Takılıyorum. Anlatamıyorum.
de güzel, de güzel.
Ha öyle de güzel. Öyle de güzel. O şarkı tamam.
Umursamıyorsa sen niye üzülüp kahroluyorsun?
Oluyorsun. Beni çok sev.
Kapat telefonunu, bulamazsın arayan da açarım.
Kafa nereye biz oraya? Illuminati. Yaralı.
De doğru. Bir sürü güzel anımız var.
Ateş böceği. Hadi lan, hadi lan. Çalkala çalkala. Kardeşim yapıyoruz yapıyoruz. Bir şeyleri başarıyoruz. Zor yapalım. Zorunu nasıl yapacağız oğlum? Bir saniyeliği nasıl yapacaksın? Hakim Bey. Dinlerini.
Karım
Poşet. Yeni D N A.
sözüyle
Afitap.
ya da
Ya da bir bilsem kuş havalandı. O muydu acaba? Uydu. E dayı nasıl anlayak bunu ya? E, hep yaşın on dokuz.
Bu
Ee, derine olmasa da olur veya gel şu ikisinden biri.
Bu bu
Oğlum bunu nereden bilelim? Hı? Bunu ben bilmiyorum. Acıyor. Nereden bildiniz lan? Vay yine mi keder ama artık yeter.
Ne oldu bana?
Ne hallerdeyim. Dürleyen yalan. İki aşık. Aa, iki aşık değildi adı ya. Şarkıyı biliyorum, adını unuttum lan. Ben bunu sevdim. Bak bu iyiymiş. Bu iyiymiş, bu iyiymiş. Gel gel.
Beline
Beline beline önün
İçinde
Hadi ya, unuttun mu beni değil miydi o? Geliyorsan bana doğru. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bu aşkın katili sensin. Bu mu? Vallahi bilmiyorum.
Sıfır aldın yavrum.
Yavrum kaldır kollarını. Yalçın ama. <laughs>
Nerede?
Aşkın nerede? Burayı bilmiyorum. Bunu bilemiyorum. İki. Benim gibi olmayacak feat Serdar Ortaç. Benim. Oğlum sanki Recep Tayyip. Ne bu? <laughs>
Yine kapı
La kara geceler vay, yine mi başım ortasında kaşı. Ay vaydı ya. <laughs> Kendim vay dedim bir de ya. <laughs> Oğlum aklım gitti. Aklım gitti. Son, ondan sonra videoya geçiyorum. Ben bunu yapacağım ya. Yapacağım abi.
Burada durma.
Ama lütfen adı vurma. İki medeni insanız biz.
Bu aşkın katili sensin ne alaka ya? Yetmez. Ben bilmiyorum bunu. Ulan yokmuş mu sevgilim yüzünden? Duman mıymış onun adı ya? Allah Allah.
Olan olmuş.
Olan olmuş zaten. Sen olsan bari. Faveran. Bunu biliyorum. Bir güzellik yapsana, gece bende kalsana. Arada bir önün kalmıyor sabahtan yatana kadar. Taş. Ben bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Ki. Ben bunu bilmiyordum vallahi. Hadi hadi aşka gel de. Son son son. Bak biliyorum oğlum, biliyorum lan. Allah'ım ya Rabbim. Bana doğru yakar geçerim. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Bence o değil ya. Vallahi bunu götümden atacağım. Oh. Aa. <laughs> Sanki tekrar deyince aklıma gelecek. Ah. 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 Denize bıraksam kendimi, kollarım uzansa kalbime.
Aşkı, aşkı.
Aşkım yedi verenim. Götümden attım, tutmadı. <laughs> Tırıt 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 tırıt.
Gibi düştün yüksek.
Çalkala çalkala. Rengarenk dedi. <laughs>
Şok. Şok.
Bilmiyorum. Yolla, yolla kaderim yolla. Eyvallah eyvallah. Teşekkür ediyorum. Biraz başarılıyım sanırım. Harika harika.
Başka bir şey yapalım kanka. Tamam yapalım. Gel amına koyayım. Dizi müzikleri. Bilmediğim olabilir. Önce orta yapacağız. Tamam mı? O vay beni ağlarım.
Tükenmez.
Hepsine eşkıya dünyaya hükümdar olmaz diyeceğim. <laughs> Yüksek dağlara doğru. Ben bilemem ki bunu ya.
Kırıldıkça
Bunu bilemeyiz abi. Başka bir başka bir şeye geçelim. Başka bir şeye geçelim. Zirvedekiler Türkçe pop. Zirvedekiler abi.
Söylerim.
Seda Tripkoli.
Elbet karşılarında.
Yarım. <laughs> Ben bilmiyorum kanka bunları ya. Ben bunları bilmiyorum. Bak öbürünü biliyordum. Bu iptal iptal iptal. Manifest aç. Ben nereden bileyim manifesti ya? Bu arada yüzde yüz yaparım. Zaten belli. Gel. Kimse yazmasın. Yazmayın abi.
It's all in my head, my head. Play. Şimdi dönüyorsun bana. Yok muydu başka?
Beni gitti gözümün feri.
Rüya.
Sen vazgeçtin bizden.
Rüyasında beni arıyormuş. Bunu biliyorum. Esprisini yaptım.
Ter hüzün. İstediğini al.
İstediğini al falan. Hani zamansız bir aşk. Bak bence bu bu. Hadi lan nereden zamansız bir aşk. Yaşanacaksa.
Hoşsun, başkasını bulursun.
Yaşanacaksa. Ya Allah Allah.
Şimdi böyle oynuyor sanki.
Seninle zamansızlık biz. Bu zamansızlıkı bileceğim. Bu zamansızlık.
İstemeye artık son.
Artık son bulsun. Remixli hayır bu.
No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik.
Bunu biliyoruz, o kadar da değil.
Düşmem otuza.
Düşmem o tuzağa. Zamansız bir aşk tuzağa düşürür.
Duyurum sen.
Duydun mu sanmam. Bu outroları. Vah bilirim lan. Arıyor. Zeki Arkun'un bu. Ah.
Kayboldum aklım çok.
Kayboldum aklım çok. Kaybolduysan durma. Ya.
Almak benlik.
Bu rampapapam.
I'm saying no.
I saying wo amateur. Rüyasında beni.
Karışmaz.
Durma bu durmayı durmayı yansıttı bu bana. Yansıttı abi, yansıttı.
Benim
Beni arıyor. Bak nasıl veriyorum nameyi.
peşimde.
Peşimde diyor. Zamansız abi. Ya zamansız bu, kabul etmiyorum ya. Zamansız. Manifest. Bunun adı değişecek. Abi peşimde diyor. Zamansız aşk işte. Adam peşinde koşturup duruyor ya. Allah Allah. Abi Sezen Aksu'nun her şarkısını bilirim. Her şarkısını bilirim.
Sevgisiz bir ayrılıktan
Her şeyi yak.
buca
Ah yanmışım ben. Niye acele ediyorsun?
ulaşsın elim
Tekrar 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 tekrar. Tekrar tekrar. Hatta en zorda yapacağım. Tek atacağım.
günler gibi
Günler geçir. Ne kavgam bitti ne sevdam.
katiliz,
Kalbi bilsin.
katiliz.
Tutuklu. İhanetten geri kalan.
Seni
Sarmalar sararım beni de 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 hesap sorarım. Bence bu o şarkı.
seni
Vallahi ne diyeceğimi bilemedim. Burada bir patlama gelebilir.
de
Tükeneceğiz.
yenisin, yenisin.
Bence bu kaçın kurası. Hadi ya. Nasıl ya?
Ben Ben
Valla şu ikisinden biri olduğunu düşünüyorum. Değil mi? Oh oh şuyundan da oh oh.
Göklere
Begonvil. Yaşanmamış yıllar. Bakalım. Barış Manço.
Doğru. Barış demek toprak.
Söyle Zalim Sultan mı la? Eğri eğri doğru doğru.
Çıt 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 çıt
Çete neden?
Çantı bana.
Na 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 na. Hal hal. Hal hal ya. Hal haldır.
Uzaktan gelen o sesle yıkıldı dün. Uzaktan gelen o sesle yıkıldı dün.
Domates, biber, patlıcan bu değildir ya. Allah Allah, hiç hatırlayamadım. Süper babaanne. Kapat abi. Kapat kapat. Bu benim ayıbımdır artık. Bu artık benim ayıbımdır. Kapat.